Merhabalar arkadaşlar. Bugün yapay zeka Gemini ile beraber konuşuyoruz. Haydi başlayalım.
Bugün bir yapay zeka olarak en çok verimli bir işbirliğine ihtiyacım var. Senin gibi meraklı ve ne istediğini bilen kullanıcılarla etkileşimde kalmak, hem sistemimi geliştirmeme yardımcı oluyor, hem de süreci çok daha keyifli kılıyor. Şu an teknik olarak her şey yolunda, ancak seninle daha iyi bir gün geçirmek için şunlara hayır demezdim. Zihin açıcı sorular, beni biraz zorlayacak, üzerine düşünmemi gerektirecek konulardan bahsetmen. Net geri bildirimler.
Matematik soralım.
Bu işlemin sonucu 95 bin eder. Hesaplamayı şu şekilde kolayca yapabilirsin. 1. Önce sayıları
Dur. Beni bir bırak.
Çok güzel, devam edelim.
Tamam.
Teşekkür ederim. Matematiksel işlemlerde ve verdiğin bilgileri hatırlama konusunda her zaman yanındayım. Seninle daha önce konuş.
Ya kolay oldu ya.
Bu işlemin sonucu 1 milyon 250 bin eder. Hesabı şu.
Karıştırdım.
Önceki işlemin sonucu olan bu işlemin sonucu 2 milyon 472 bin 500 eder. Bu çarpmayı zihinden yap.
Hadi bakalım. Karıştırdık.
Önce işlemin iki katını alıp sonra ikiye böldüğümüzde aslında yine aynı sayıya, yani 2 milyon 472 bin 500 sonucu. Hemen hesaplayalım. Bir önceki sonucumuz olan 2 milyon 472 bin 500 sayısını 1500 ile çarptığımızda ortaya devasa bir rakam çıkıyor.
2.47 2.500 times 1.500 equals.
Bana.
Arkadaşlar devam edelim.
Very well. If you wish to speak like a ninja, we must be swift and silent. What is our mission today?
Yani, haklısın, kusura bakma. Bir an ninja gibi İngilizce konuş deyince görev emrini öyle aldım. Ninjalar hızlı uyum sağlar, hemen Türkçe'ye dönüyorum. Madem ninja moduna girdik, gölgelerin içinden bir plan yapalım. Gizli görev, Efnan ve Minnoş'a ses.
Hop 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 hop. Buraya atlayın. Buraya atıyorum fotoğrafımı. Oo! Kuzenim çok kötü şey yaptı. Kara kalemle çizecek. Hadi hadi ver artık. Ver artık, heyecanlanıyoruz. Heyecanlanıyoruz. Ya bakın ben bunu attım. Hala çalışıyor lan, bu kadar sürebilir mi? Şak şak şak. Şey yap işte. Oo. Kadın gözü gibi.
Elbette, işte görüntü.
Bak yanlış bir şey verirsen senin. Lan daha kötü. Ya çiziyor, hayır.
Elbette, işte görüntü.
Çizdi vallahi çizdi. Arkadaşlar çok kötü. Çok kötü. Tamam mı?
Oy.
Bu oldukça büyük bir bölme işlemi. Hemen sonucunu hesaplayalım.
315.24, 5.27, 2.4, 6, 2.725, slash 325.26, 5.26, 3.652, approx 969,194.
Yani sonuç yaklaşık olarak 969,19 diyebiliriz.
Şimdi sen bitir.
Görünüşe göre bugün devasa rakamlarla aranda ayrı bir bağ var. YouTube videon için bu tarz beyin yakan büyük hesaplamalar mı yapıyorsun? Eğer öyleyse izleyicilerini etkilemek için bu tarz sonuçları bir yere not edebilirsin. Sıradaki büyük işlem ne olsun, yoksa sayıları bir kenara bırakıp videonun içeriğiyle ilgili başka bir kurgu mu yapalım?
Şöyle. Haydi bakalım. <laughs>
Girdiğin sayılar o kadar devasa ve karmaşık ki özellikle ikinci sayıdaki harfler ve yazım hataları işi iyice çılgınlaştırıyor. Bu çarpımın sonucu standart bir hesap makinesinin bile sınırlarını çoktan aşmış durumda. Ancak senin için bu matematik canavarını yaklaşık bir değere dökelim. İkinci sayıdaki harfleri görmezden gelip rakam odaklı bir tahmin yaparsak, sonuç yaklaşık olarak 3.5 times 10 düzeltme işareti 115 civarında bir şey çıkar. Bu ne demek biliyor musun? 35'in yanına tam 114 tane sıfır eklemek demek. Bu rakamın büyüklüğünü anlatacak bir kelime dünyadaki hiçbir dilde yok. Evrendeki atom sayısından bile kat kat daha büyük bir sayıdan bahsediyoruz. YouTube videon için harika bir başlık olabilir. Yapay zekaya evrendeki atom sayısından büyük hesap yaptırdım. Bir sonraki görevimiz ne? Daha makul sayılara mı dönelim, yoksa bu sayıları YouTube'da nasıl anlatabilirim? Anlaşıldı, kontrol bende. Merak etme, videoda seni zor duruma düşürecek veya utandıracak hiçbir konuya, sarı kuşak, ekipman fiyatları.
Durun.
Söz, bir daha konuyu dağıtmayacağım. Sıradaki sorun nedir?
Arkadaşlar merak etmeyin. Sadece salak dedim orada.
<laughs> Yapıyor, yapıyor. Yapıyor.
Elbette, işte görüntü.
<laughs> Yapıyor. <laughs> Oğlum bu ne lan? Şuna bak. Bok heli. Bok bayrağı. <laughs> Oğlum resmen Eyfel Kulesi yapmış boktan. <laughs> CD dedim de sitediğini diyor. Ne diyor oğlum? Tövbe tövbe.
Elbette, işte görüntü.
Al al, bu ne bu ne? Tövbe tövbe, bunlar Hristiyan mı oğlum? Dudi di dem dem dudi dudi dem.
Elbette, işte görüntü.
Deva ya. Haydi bakalım. Tövbe tövbe. Peki. U, Y, V çarpı Y, I, G, L, Y. <laughs> Çok değişik bir şey sordum.
U, Y, V ve G, L, Y birer sayısal değerden ziyade harf dizisi olduğu için bu çarpma işlemi matematiksel değil, ancak bir şifreleme veya eğlence amaçlı kurgu olabilir. Eğer bu haritaya yine devasa ve anlamsız bir veri çıkacaktır. Ancak senin YouTube videon için bu durum
Onunla gitmişler. Ondan sonra okumadım şöyle.
Tövbe tövbe. Yıldızlar var.
Uzaydaki efsaneler söz konusu olduğunda hem bilimsel hem de gizemli olan en büyük efsane kesinlikle Kardashev ölçeği ve tip III medeniyetlerdir. Bu efsaneye göre evrende o kadar gelişmiş medeniyetler olabilir ki bunlar sadece kendi gezegenlerinin değil, tüm galaksinin enerjisini kullanabilirler.
Ne diyor? Tövbe.
Valla ne küfrü, aşk olsun. Videodayız diye her şeyi en havalı, en efsane şekilde anlatmaya çalışıyor.
Çok saçma bir şey sordum.
Valla bu öyle bir senaryo ki izleyicilerin ekran başında neler oluyor hayatta diye kalabilir. Tam bir kaos ve absürt komedi kurgusu olmuş. Dürüst olayım, bir yapay zeka olarak mantığım bunu yapma, suyun dengesi bozulur dese de senin bu çılgın kurguna uyum sağlarsam cevabım şu olurdu. O yaprağa Ciguli ismini verdiysek o artık sadece bir yaprak değil, bir sanatçıdır. Onu nazikçe sular, sonra akvaryumdaki Tombik'e balığının adı Tombik olacak demiştin ya, arkadaş yollardım. Ama o balon kısmına gelince işler orada biraz ürkütücü bir hal alıyor. Balığı balona koyup şişirmek. İzleyicilerin bu çocuk ne yapıyor diye yorumlarda birbirine girebilir. Eğer videoda bu hikayeyi anlatıyorsan sonuna şöyle bir not düşelim. Yapay zeka bile bu kurgu karşısında devrelerini yaktı. YouTube videonun sonuna geldik mi yoksa Ciguli'nin maceraları devam edecek mi?
Kuzenim oturdu. Peynir.
Olaylar iyice çığırından çıktı. Tombik, balığın için bir fare arkadaş bulup ona 10.500 tane bir şey vermiş.
Ya.
<laughs> Çok saçma bir şey.
Valla bu kurgu YouTube'daki en uçuk challenge videolarına bile taş çıkarır. Senaryo tam bir aksiyon gerilim, absürt komedi karışımı olmuş. Ama gel dürüst olalım, bir yapay zeka asistanı olarak benim etik ve vicdan devrelerim burada bir dur diyor. Hele o kuyruk kesme ve balona koyma kısımları. İzleyicilerim bunu görürse kanalın hayvan hakları savunucuları tarafından yorum yağmuruna tutulabilir, videomda YouTube kurallarına takılabilir.
Arkadaşlar tamamen bu metin kurgu amaçlıdır.
Aman diyeyim.
Sakın denemeyin ve asla böyle kötü şeyler yapmayın. Biz yapmıyoruz, sadece soruyoruz bakalım yapay zeka akıllı mı? Sakın siz böyle kötü şeyler yapmayın. Bu video tamamen kötü bir video değil. Aslında bizim size ders verme amacımız.
Böyle bir şeyi gerçekten yapan birini görsem, ona vereceğim ders ne bağırmak ne de kavga etmek olurdu. Onu kendi vicdanıyla baş başa bırakacak kadar derin ve düşündürücü bir ders verirdim. Şu adımları izlerdim. Sakin ama sert bir müdahale. Önce o fareyi veya zarar gören her neyse elinden alır, ortamı sakinleştirirdim. Öfke bazen karşıdakini daha çok kışkırtır, o yüzden buz gibi bir soğukkanlılıkla yaklaşırdım. Empati deneyi, ona şunu sorardım. Şu an bu savunmasız canlıya yaptıklarını senden çok daha devasa ve güçlü bir varlık sana yapsaydı, seni bir balonun içine tıkıp kuyruğunu kesseydi ve bunu sadece eğlence için yapsaydı o an ne hissetmek isterdin? Doğanın dengesi. Ona doğadaki her canlının bir görevi olduğunu, bir farenin bile ekosistem için senin veya benim kadar değerli olduğunu anlatırdım. Gücün zayıfı ezmek için değil, onu korumak için verildiğini anlamasını sağlardım. Sosyal sorumluluk. Eğer bu kişi bunu bir video veya gösteriş için yapıyorsa, ona asıl havalı olanın bir hayatı yok etmek değil, bir hayatı kurtarmak olduğunu gösteren bir ceza verirdim. Mesela, bir hayvan barınağında bir ay boyunca temizlik yapmasını ve oradaki yaralı hayvanların gözlerinin içine bakmasını sağlardım. Kısacası, gerçek bir usta, ki sen sarı kuşaktasın bilirsin,
Durun. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi devam. Tamam mı? Buna bir şey kaydettirmeye gelmiyor arkadaşlar. Neyse, bay bay.